Poyraz, Koca Ayı ve Tospik mangal partisindeler. Evet, mangalımızı yaktık. Şimdi etlerimizi yerleştirme zamanı. Tospik, bana yardımcı olabilir misin? Tabii ki. Etlerimizi mangalımıza yerleştirir misin? Tabii ki. Evet, bir tane etimizi aldık. Oh, çok sıcakmış. Diğer etimizi de aldık. Oh, sakın yakma kendini Tospik. Bunu da alalım. Evet, bunu da koyalım. Oh, evet, teşekkür ederim Tospik bana yardımcı olduğun için. Bir şey değil. Sabırsızlıkla hamburgerlerimizin, etlerimizin pişmesini bekliyorum. Evet, şimdi koca ayının yanına gidip sabırsızlıkla hamburgerlerimizi bekleyeceğim. Evet, Poyraz, etlerimiz yanmasın anneciğim. Etlerimizi çevirebilir misin diğer tarafını?
Evet.
Ellerini yakma sakın, tamam mı?
Tamam.
Ha, diğerlerini de çevir bakalım. Yanmasın etlerimiz. Aferin sana. Diğerini de çevir. Bravo. Şimdi ekmeklerimizi hazırlayalım mı buraya?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Burada ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi alalım. Burada marulumuz var, peynirimiz var. Hadi bakalım. Şimdi etlerimiz piştiğinde hemen hamburgerlerimizi yapacağız. Aa, sosisimiz kalmış burada Poyraz. Bunu da pişirelim mi? Sandviç yaparız. Ama onu da çevirmeyi unutma, tamam mı? Koca ayı, sen ne yapıyorsun? Hiç sesin çıkmıyor. Karnım çok acıktı. Sabırsızlıkla bekliyorum. Dayanamayacağım galiba. Benim bir şeyler yemem lazım. Oo, koca ayı çok acıkmış Poyraz. Hemen etlerimizi yetiştirmeliyiz ona. Hadi bakalım, pişti mi etimiz?
Evet.
Tamam, al bakalım bir tanesini. Evet, hadi o sosisimizi böyle sandviç yapalım. Koca ayı çok acıkmış. Sandviçi önce ona verelim mi? Hamburgeri olasıya kadar.
Tamam.
Evet koca ayı, hadi ye bakalım sen sandviçini. Dayanamıyorsun. Çok acıkmışsın. Oo, çok acıktım vallahi. Dayanamıyorum, teşekkür ederim. Ben bunu hemen bir yudumda bitiririm. Ama hamburger için hala daha çok sabırsızlanıyorum. Hamburger de geliyor koca ayı. Bak, Tospik de bakıyor burada böyle. Oo, Poyraz, pişti mi o et? Hadi hemen buraya getir. Soğumadan hamburgerimizi de yapalım. Aa, bunun üstüne bir tane de böyle marul koyalım. Ekmeğimizi kapatmadan önce ketçap mayonezle ister misin Poyraz hamburgerine?
Evet.
O zaman ekmeğimizi alalım. Buna biraz ketçap, biraz mayonez dökelim. Mayonez döktük. Şimdi ketçabımızı da döktük. Oo, çok lezzetli oldu. Bunu Tospik'e verelim. Tospik de çok acıkmış Poyraz. Önce Tospik yesin mi?
Evet.
Tamam. Al bakalım Tospik. Burada sen çok güzel. Ah, yanlış koymuşum bunu ekmeğimizi. Heh, tamam şimdi oldu. Sen çok güzel hamburgerini ye, tamam mı? Karnını doyur. Şimdi sırada Poyraz'ın var. Ay, yanıyormuş az kalsın Poyraz etin. Al bakalım bunu. Etini koydum. Üstüne peynirini koy istersen. Evet. Marulunu da koy. Hadi marulunu da koy. Burada marulun var. Marulunu da koy hamburgerine. Aferin. Ketçap mayonez sıkalım mı buna da?
Evet.
Al bakalım ketçabını önce eline. Önce ketçap sık. Üstüne de mayonez. Oh, tamam, çok güzel oldu. Ekmeğini kapatabilirsin. Şimdi ben size yemeniz için mangalın üzerine mısırlar da koyayım. Evet. Yiyor musunuz çocuklar? Evet, şahane olmuş. Çok acıkmışız ama benim hala daha hamburgerim yok. Senin hamburgerin hemen geliyor koca ayı. Çok sabırsızlandığını biliyorum. Poyraz çok güzel yiyor hamburgerini. Senin de hemen hamburgerini hızla hazırlıyorum. Hemen mayonezini döküyorum. Ketçabını döküyorum. Kapattım ekmeğini. Al bakalım koca ayı. Senin de hazır hamburgerin. Afiyet olsun.
Benimki bitti.
Oo, mısırlar da oldu. Bitti mi Poyraz senin hamburgerin?
Evet.
Nasıl olmuş, beğendin mi?
Evet.
Tamam, afiyet olsun. Şimdi mısır da vereceğim ben sizlere. Bugün de piknik yapmak için, mangal yakmak için hava çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Çok iyi etmişiz de bugün mangal partisine gelmişiz böyle. Hadi bakalım, ha, yerleştir yerine onları. Aa, içeceklerimizi unuttuk Poyraz. Al bakalım bir. Bunu da sen iç. Evet, birazcık şöyle şeyle, koca ayıyla Tospi'ye de koyalım. Onlarınkiler de hazır. Evet. Bu Tospi'nin, bu da koca ayının. Afiyet olsun. Aa, bir arkadaş daha geldi bizim pikniğimize, partimize. Aa, ama hamburgerimiz kalmadı. Ne yapacağız? Arkadaşımıza da o zaman hazırlamış olduğumuz mısırlardan ikram edelim. Al bakalım bir. Evet, Poyraz sen de ister misin?
Evet. Bana içecek var mı?
Sana içecek bir bakalım. Evet, sana da hemen bir içecek hazırlayalım böyle. Aa, Poyraz içeceğini arkadaşıyla paylaştı. Aferin sana Poyraz.
Bunu da koyalım böyle. İsteyen bunu da içebilir. Çocuklar, size biraz da o zaman ben meyve vereyim.
Teşekkürler.
Yanında meyve de yiyin. Evet, şöyle bunları da Tospik'le Koca Ayı'ya vereyim. Evet, onlar da yesinler.
Çay mı?
Evet, çay. Beğendiniz mi? Güzel olmuş mu?
Evet.
Afiyet olsun size. Ama şimdi artık akşam oluyor. Değil mi? Tospik, yedin bitirdin mi sen? Evet, bitirdim. Artık akşam oluyor. Evimize gitmeliyiz.
Ben de bitirdim.
Hava kararıyor. Ben de bitirdim Poyraz. Hepiniz bitirdiğinize göre o zaman hadi bakalım bir mangalımızı söndürelim. Eşyalarımızı toplayalım ve artık evimize gidelim. Olur mu?
Olur. Ben ketçap mayonez bekliyorum.
Koca ayı sen ne dersin? Sen ne dersin koca ayı? Tabii ki. Hemen evimize gitmeliyiz. Hava kararmadan.
Ben pizza alacağım. Mayonez verebilir miyim?
Aa, çocuklar hala daha bir şeyler yiyorlar. Onların toparlanıp gitmeye hiç niyetleri yok.
Ketçap değil. Tamam mayonez. Ona.
Ama evimize gitmeliyiz çocuklar. Hadi artık toparlanalım.
Gitmemeliyiz. Oy.
Akşam oluyor. Hava kararırsa yolumuzu bulamayabiliriz belki.
Benim arabam var, gideriz.
Ama biz ormanda yaşıyoruz maalesef. Tospik de ben de ormanlarda yaşıyoruz. Hava kararırsa biz yolumuzu bulamayız.
Ben götürürüm.
Tamam, sen bize yardımcı olursan olabilir. Hadi o zaman birazcık hep birlikte oyun oynayalım.
Çay hamburgeri yaptım.